Gidelim bir Erzurum'a.
Kemal, ben bu aleti kullanmayı iyice öğreniyorum ha yavaştan.
Şeyi mi? Ses kartını mı?
Ha. Bak mesela şeyleri sample etmeyi öğrendim.
Ver bakayım bir yapsana bir. Söyle bir.
Üstüne mi? Ama ilk kısmını söylemem, sonrasını denerim.
He.
Kötü gelebilir, kusura bakmayın gecenin üçü.
O şarkıda bir yer var ama ha. Onu orayı söyleme.
Neresini söylemeyeyim?
Yasak ya.
Neresi? Bilmediğim için. <laughs> Hiç öyle bir yer mi var o şarkıda lan?
Var.
Yok. Ha. Tamam, ben orayı söylemiyorum.
Anladın mı?
Ben orayı söylemiyorum. Ben orayı söylemiyorum. Ama Şanışer söylerse sorun oluyor mu?
Yok.
Yok. Tamam, şarkısında var.
Şanışer'e sormak lazım.
Niye oğlum, Eminem dinlemiyor musun? Eminem'de yok. Ya dinlemiyor musun abi rap müzik?
Yok o zaman olmuyor.
Onu olmuyor yani.
Olmuyor oğlum, olmuyor o zaman.
Sesim üstüne nasıl gider bilmiyorum. Arada bir de
Efekt ayarladım.
bakalım, belki güzel olur, belki kötü olur. Umarım güzel olur.
Müziği biraz daha aç.
Çıkıyor.
Müzik sesini.
Açamıyorum, bu kadar açabiliyorum. Ama sesimi alta alacağım böyle.
He. Tamam.
Şu an ses müzik dengesi normal mi?
Normal.
Fuck this swag rap bullshit.
Edebi kelime medebin, ederi kelime neferim. Medeni denemese beni izah rap illahı kim? Ahmak anlamazsa bana bak amacın rap sebebini evine gelelim. Habeci heceni geçelim işi bu şehrin o götte susmaz anca tantana. Eveli gebelim zeybek emelim. Ezelim arada esiyor kara bir yerde yeminim ehli kefenim. Efece beynim eğilim eyle değme peyde meyve verelim. Onca da seni cevap dahi veremem ama keyfe gelirim. Anlaman kaşar. Komdiki cebi beste benim. Rapte kolay o istesem ben seni tek elle peste inerim. Aptal al başa. Hızımı tanı ve bekle bebeğim. Evine gelip o kafanı duvara sürtmeden ben titremelerim başlamaz paşa. Şimdi sakın korkma. Bırak şer gaza bassın. Yerimi kapamazsın. Aklını alırım velet, yeter ki kafam atsın. Benim bir şarkıda sildiğimi sen on albümde yazamazsın.
Vay.
Gelişir.
Vay. Peki.
Dil altı hapını da bir atayım da tansiyon çıkmaz.
<laughs> Peki ezberledin mi, okudun mu?
Yarı ezber yarı oku. Açtım ya önüme. Heyecanlanıyorum ben hala bile Viking gibi.
<laughs>
Bu makine o zaman böyle söyletiyorsa biz de alalım bir tane. <laughs> Yanlış mı?
Lan Ahmet, senin makinen bende amına koyayım. Almadın ki.
Cyber satıyorum çal.
Senin makinen de bende burada.
Oğlum bir şey diyeceğim.
E o
Şu Dodo'yu odana atalım bak ama fermuarı mermuarı çekti. Bir şey yapacak bu şimdi uyusunu. Fermuar sesi geldi, duydunuz mu?
<laughs> Dodo'yu bir dakika ya.
Hırt diye.
Dodo'yu katma sohbeti attım.
Ama onu bir alt odaya atalım. <laughs> Orada dursun.
<laughs> Millet orada takılsın milletle.
Kıstırsınlar.
Orlar falan arada.
<laughs>
Erzurum mu oynayacaksın?
Arkadaşlar ben o zaman Erzurum'a geçiyorum.
Oğlum sen ne yaptın? Oda dolu.